Bitmiş. Bu kadar yulaf açıkçası bana yetmez ama şimdi videoyu da göstermelik, yine de yapalım tarifi. Normalde ben buna 1,5 bardak falan atıyorum ama kalmamış. Evet, bu kadar kalmış. Daha önce story'imde de paylaştığım gibi Kaya Market bana sponsor oldu. Onun sağladığı protein tozuyla kullanacağım şimdi. Hayır, ben protein tozu kullanmıyorum. Ben natural bir sporcuyum. Ben pasta kullanıyorum.
Yak bütün fotoğrafları, ona ait bütün eşyaları. Bu gece ümitleri al koynuna.
Bam. Hop, ha, bas! Pastalı pankek hazır. Bir de karp oranı az olduğu için yanına biraz da makarna koydum. Yanına da 2-3 bardak süt içerim herhalde.
Beypazarı. Yok oğlum, Beypazarı'nı kaldırdı bir.
Beypazarı'nı kaldırmış, yeni haberini aldık.
Aynen.
Bugün Fatih'le bir
Belki çıkışta bir maden suyu vlog atarız. Az su takılıyoruz bu aralar.
Beypazarı
Baya güzel.
satmacı yenilemişler. Evet, şimdi Fatih'le bir sırt kanat gireriz herhalde. Göğüs gireriz. Kanlı Kavak'ta bir antrenman çakacağız.
Rastgele takılmaca.
Bu arada Ege Fitness'ten gaza gelip saçımı kendim kestim. <laughs> Yani güzel güzel oldu bence de. Saçım yok zaten ama.
Ben de kendimi kestim.
<laughs>
Nasıl olmuş? Güzel olmuş değil mi? Numarası falan ayarladım hepsini.
Bende fazla numara yok, ondan şekil yapamıyorum fazla ama.
Berbere para vermenize gerek yok.
Fazla
20 lira, 25 lira bir gains parası.
geçelim.
Değer mi hiç boş yere küsme?
Ne hallere düştük ya.
Zorladı.
Değer mi hiç boş yere küsme düşlerine? İnan onun da yanına kalmaz. Bırak gitsin, üzülme. Hayat sevenlerin yanındadır, unutma. Gülümse kaderine. Yak bütün fotoğrafları, ona ait bütün eşyaları. Bu gece ümitlerini al koynuna, gün doğmadan.
Ay. Eskişehir içerisinde spor yapan tanıdıklarımın ve arkadaşlarımın da şikayetçi olduğu bir konu var. Aslında şikayet denilemez. Eksiklik desem daha doğru olur. Eskişehir'de bir tane bile street workout parkı yok. Diğer şehirlere nazaran bakıldığında. Eskiden barfix demiri bile çok zor bulunuyordu. Daha yeni yeni çoğaltıldı Eskişehir içerisinde. Bundan mutluyuz. Umarım yakın zamanda Street Workout Parkı da Eskişehir'e yapılır.
Ya. Hayvan. HD. Naked Boys. O, umarım çok güzelmiş tişört ha. Bayıldım ya. Neyse.
Kedi vs karga.
Aa iniyor la. Gel la buraya.
Kanlıkavak yakınlarındayız. Bir olaya şahit olduk. Evet, karga kanatları var.
Uçan kar.
Acaba neden 2 saatten beri orada dikildi? Soru işareti. Crax'ın yeni çubuğu çıkmış, onu deneyeceğiz.
Dünyanın en güzel krakeri. Ben aldırdım.
Çok kötü diyorlar ama.
Çok güzel. Dene bakayım. At 5 tane. 5 tane at. Bir tane alma. Topla at aynen. Topla at.
Hazır mısın?
<laughs> Aynen topla at. Aynen hepsini at. Adamsın lan. Bas. <laughs> Güzel oğlum.
Yok, beni şey geliyor.
Belki güzel gelir. Hayır oğlum at. Ha. Beğendin mi? İçme oğlum onu. Güzel mi kanka?
Tadını alamadım böyle.
Nasıl alamam?
Oğlum.
<laughs> Nasıl alamazsın oğlum? Oğlum. <laughs> Nasıl alamadın oğlum?
Oğlum.
Bir daha, bir dakika.
Oğlum lan.
Son tek atıyoruz.
Oğlum nasıl alamazsın ya?
Allah.
Güzel mi?
Öyle.
Oğuzhan Tavus.
Buna da tek at.
Barış yapmacık, barış karşılıksız değil artık ve barış karmaşık. Her bir metrekarede yarış, her bir
Çok basma! Yerler karlı.
Multiyi alayım mı lan?
Kanka ben al yani.
Pekala, iyi kullanıyor mu?
İyi kullanmak mı? DK'nin anlamını biliyor musun?
Donkey Kong mu?
Drift Kralı.
Drift mi? Ne demek istiyorsun?
Bakar mısın? Hayatında hiç böyle kaydın mı? İşte burası bizim mekan.
Allah! Evet, Eskişehir'de adeta Uludağ'ı aratmayan görüntüler.
Japan 一番 Jump around さうちらの出番 Teriyaki Boys in the place to be 見せてやろうオリジナル VIP。
Many, many diamonds dangling. Bag full of money, we strangling. Hate me, fry me, bake me, try me. All the above, 'cause you can't get in. I don't want no problem, because me professional. Make you shake your ketsu. Thank you. Haters take it personal.
Buradan.
Lanet olsun. Yakuza ne biliyor musun? Mafya. Bak dostum, üzgünüm. Maymun bugün muzunu yemedi.
Hadi diye gidelim. Yarış zamanı.
Screw you. That's the problem with this business. What do you think yourselves now, huh? <laughs>
Whoa, watch where you're waving that thing.
No more pigeon shit on my car, eh, Tommy?
Guess not.
<laughs> You're damn right. Now listen, you know who owns the fastest boat on the East Coast?
Not offhand, no.
Me! And I want it to stay that way. Every smuggler from here to Caracas has one dream, a faster boat.
Rumor has it the boatyard has just completed such a vessel for some Costa Rican dickhead. And Tommy, I want that boat. Ah, I thought I got you. Where'd you come from? Sells now, huh? <laughs>
Whoa, watch where you're waving that thing.
No more pigeon shit on my car, eh, Tommy?
Guess not.
<laughs> You're damn right. Now listen, you know who owns the fastest boat on the East Coast?
Not offhand, no.
Me! And I wanted to
Yakuza ne biliyor musun? Mafya. Et olsun. Yakuza ne biliyor musun? Mafya. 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 Mafya.